Evet arkadaşlar, Zorla Evlilik part part kaç lan? Part yirmi dört. Diğer video anında kapandı ya. Kendi kendine kapanıyorlar arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Tam videonun en güzel yerine geleceğiz. Video kapanıyor. Saçmalık. Neyse devam. Evet. Maskara, rimel işte. Parfüm. Tamam. Serum. Güzel oldu. Sabitleyici nerede? Sabitleyici nerede ya? Parfüm sıkmıştım. Ee, sabitleyici olsun şimdi yalandan. Tamam. Hazırsın herhalde, çıkalım. Boşanmasak ya, bir sus. Bir saniye, dur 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 dur. Sen hamilesin. Hamilesin. Sen taşıyamazsın onu. Niye? Bebeğimizin ihtimali yüzde elliymiş. O yüzden ağır bir şeyler taşımaman gerek. Ve çok sinirlenmemen gerek. Ha, beni sinir ettin. Hem de o bebeğimiz değil. Bebeğin. Benim bebeğim. Tamam mı? Nikolas. Boşanınca benim bebeğim olacak. Belki başkasıyla evlenirim. N- ne diyorsun kızım? Sus. Tamam, sen bu evde yaşıyorsan nerede yaşayacaksın? Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Hadi mahkeme. Tamam. Avukatlar yapmadım, şimdi avukat yapacağım. Merhaba avukat bey. Merhaba. Bak, karımdan asla boşanmayacağım. Bunu aklına sok. Tamam mı? Tamam. Geç. Tüplerinize bakacağım. Mafya olduğumu sana söylersem belki beni şikayet edersin ama korkudan da bir şey yapamazsın. Neyse. Gör. Merhaba efendim. Merhaba. Ee, neydi? Ayça. Ayça. Ay pardon pardon İlayda İlayda. Ha, İlayda'nın. Geçen bu benim babamla. Belki ayrılırsam bir gidelim. Tamam. Ben size ayırmaya çalışacağım elimdeki, elimden gelen bütün ihtimallerle. Tamam. Arkadaşlar misafirler yerle ses gelsin, çok özür dilerim. Herkes yerlerine geçsin. Tokmak. Tamam. Bir saniye ya. Evet arkadaşlar, ya da e, aslında e, Nikolas bu çocuğu tehdit etmiş olsun. E, böyle çocuk da ondan korkusuna yorganın altına çekiyorum şu an misafirler de ses duymasın diye. Bu arada çok bölüm attım biliyorum. Video fikir kalmadı ama neyse. Evet. Açıklamanızı bekliyorum.
İtiraz ediyorum. İtirazınız kabul edilmedi. Lütfen yerinize oturun. Sakin ol tatlım. Anlatır bir şeyler. Şimdi Vefa'nın avukatı anlatır. İtiraz ediyorum ya. İtirazınız kabul edilmedi. Lütfen yerinize oturun. Evet. Vefa Hanım zorla evlendirilmiş. Nikolas Bey de. İkisi de zorla evlendirilmiş. Ve Nikolas Bey Vefa Hanım'a şiddet uygulamamış. Ama e, onunla evlendiğinde bir sevgilisi varmış. Ve onu aldatmış. Dinliyorum, devam edin. Ama önceden de, öncedense önceden aldatmış mı aldatmış. Vefa Hanım boşanamamış ama. Boşanmamış yani. Barışmışlar. Ondan sonra bir bebek, bebekler olmuş. Evet. Tamam. Bebekleri de arkadaşları gelmiş. Bunlar da aynı yatakta yatmışlar. Ondan sonra sabah Vefa Hanım'ın midesi falan bulanmış. Ondan sonra da hamile olmuş. Devam edin. Ama Vefa Hanım'ın Vefa Hanım Nikolas Bey'in mafya olduğunu ve babasını öldürdüğünü söylüyor. Hastanede bebeğinin düşme şeyini falan öğren- öğrenirken Nikolas her şeyi söylemiş arkadaşına. Ve Emma'nı ve Emma Hanım'a ve Ege Bey'e. Aa! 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 Lan! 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 En heyecanlı. Lan bunun ismi Ege değil miydi? Ne alaka Alex? Alex ne alaka? Aa, Ege'ydi lan. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar yorumlarda hiç uyarmıyorsunuz ha. Ege ve Emma mı? Alex ve Emma mı? Bence Alex ve Emma daha çok uyuşuyor. Ege demeyelim, o yüzden buna Alex'e devam. <laughs> Bir anda şaşırdım ya, baksanıza. Neyse Alex'e devam. Ara sıra da Ege de diyebilirim. Alex de boş verin. <laughs> Alex ve e, Emma Hanım'a söylerken duymuş. Uyu, uyumuyormuş ama gözlerini de açamıyormuş.
Tamam. Biz şunları mı giyselerdi ya? Neyse boşver. Tamam. Böyle. Ve o da boşanmak istiyor. Ve Nicholas Bey'in de hapse atılmasını istiyor. İtiraz ediyoruz. Başka böyle böyle yalanlar uydurur. Ve Nicholas'ın korumaları da şahit falan olur. Son kararı açıklıyorum. Boşanırsan, boşanırsak çocuk kimin olacak? Çocuk sizin karnınızda. Ama çocuk büyüyünce Nicholas Bey'in olacak. Ne? Ne? Ne alaka beyefendi? Ay ne oluyor be? Yanlış bastık. Böyle bir şey yok bu arada, yanlış bastık. Bu ne ya? Işıklar açılabilir mi? Ha. Ve pardon. Çocuk Nicholas Bey'in olmayacak. Çocuk ikinizin de olacak. Çocuk üç gün, haftada üç gün sizde, haftada üç gün sizde, öyle öyle olacak arkadaşlar işte. Salladık orayı. Orası boştu, boş verin. Ama boşan, evet. Boşanıyorsanız maviye basacağım. Boşanmıyorsanız kırmızıya basacağım. Ama Nicholas Bey'in daha çok e, kişiye şeyler dediği için e, koruma korumalar diyorum. <laughs> İşte bir sürü insan arkadaşlar. Onların korumaları tabii Nicholas'ın. Şahitlik etti ve Nicholas'ın mafya olmadığını açıkladılar. Bir iş adamın bankanın sahibi olduğunu açıkladılar. Ve oylamaya kazanan Nicholas Bey. Ne? Yes! Boşanmıyorsunuz. Ne? İtiraz ediyorum. İtirazınız kabul edilmedi. Hayır ya. Of. Gıcıksın. Değil. Sadece zekiyim. Kanka boşanamadım. Biliyorum kanka. Sarılırlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Aklıma video fikri gelmedi. Video fikri yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri, sizleri seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum bol bol. Beni, beni bin abone yapmayı unutmayın. Bye bye.